Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay'ımızın meşhur lezzetlerinden biri olan, özellikle bayram için hemen hemen her evde yapılan, hem görsel güzelliğiyle hem muhteşem kokusu hem de kıyır kıyır ağızda dağılmasıyla sizin de favori tariflerinizden biri olacak fındıklı kömbe tarifimi paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabımızın içerisine 1,5 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağı su ekleyelim. Çırpıcı veya elinizle şeker tamamen eriyene dek karıştıralım. Bu önemli bir püf noktası. Şeker tamamen eriyene dek karıştırmamız gerekli. Daha sonra üzerine 1,5 su bardağı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı veya tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz isterseniz. 1,5 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı kavrulmuş susam, 1 tatlı kaşığı mahlep, 1 dolu tatlı kaşığı kömbe baharatı ve çay kaşığının ucu ile dövülmüş damla sakızı ve 1 su bardağı çekilmiş fındık. Çok ince olacak şekilde çekmeyin fındığı. Hafif iri kalsın. 2 paket vanilya. İsterseniz fındık yerine ceviz veya badem de kullanabilirsiniz veya sade olarak da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel oluyor. Unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bir miktar un ekledim. Üzerine 2 paket kabartma tozu ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Kömbeyi sütle yapanlar da var ama suyla yapıldığında çok daha kıyır kıyır olduğu için ben su tercih ettim. Ve içerisine koyduğumuz kömbe baharatı Antakya'da ben baharatçılarda hazır olarak satılıyor. O şekilde aldım getirdim. İçerisinde birçok baharatın karışımı var. Açıklama kısmına içerisinde bulunan baharatları sizler için yazacağım. Toplamda 9,5 su bardağı un ekledim. Bakın videoda da gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Kulak memesi kıvamında olması gerekli. Hamurumuz katı olursa kıyır kıyır ağızda dağılmaz kömbemiz. Lütfen dikkatli olalım.
Bakın gördüğünüz gibi 2 adet kömbe kalıbım var. Bu kalıplar hemen hemen her yerde satılıyor. AVM'lerden kolayca bulabilirsiniz veya internetten getirtebilirsiniz. Ve bir tabağın içerisine bir kase kadar beyaz susamı aldım. Ceviz büyüklüğünde parçalar yuvarlıyorum. Videoda gördüğünüz gibi hafif kenarlarına taşıyacak şekilde susama bulayalım. Ve parmaklarımızla bastırarak kalıbın şeklini almasını sağlayalım. Tezgahın üzerine vurduğunuzda bakın kolayca çıkıyor zaten. Tekrar göstermek istiyorum. Susama güzelce bulayalım. Kalıbımıza iyice bastırarak şekil almasını sağlayalım. Ve tezgahın üzerine vurarak çıkartalım. Daha sonra tepsinin üzerine yerleştirelim. Dip dibe yerleştirebilirsiniz. Kömbelerimiz pişme aşamasında kabarmadığı için bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Tepsiyi yağlamadım. Yağlı kağıt da sermedim. Yapışmadan pişiyor, merak etmeyin. Ve en önemli püf noktalarından birisi de pişirmemiz. 160 derecelik ısınmış fırına veriyorum kömbeleri. Ve fırına koyduğum anda tekrardan 150 dereceye indiriyorum. 150-160 derece arasında pişireceğiz kömbelerimizi. Yüksek ısıda pişirirseniz dışı hemen kızaracaktır ve içi pişmeyecektir. Lütfen buna özen gösterelim. Kömbelerim pişerken ben diğer kömbe aletimle tekrardan sizlere göstermek istiyorum şeklini. Diğer kalıbı yağlamamıştım. İsterseniz kolay çıkması için bu şekilde fırçayla ilk kullanımda yağlayabilirsiniz. Hamurumuz bekleme aşamasında bakın gördüğünüz gibi yağını saldı. Şöyle bir karıştırıyorum. Yine ceviz büyüklüğünde parçalar yuvarlayarak susama bulayalım. Kalıbımıza bastıralım. Bakın kolayca çıktı. Ve yine yağlanmamış olan tepsimize yerleştirelim. Bu ölçüden yaklaşık 3 tepsi kadar kömbe çıktı. Ve yine aynı şekilde 150-160 derece arasında kömbelerimizi pişirelim. Benim fırınımda 35 dakikada pişti. Bakın bu şekilde kızarması gerekli. Altı da gayet güzel kızardı. Tamamen soğuyana dek hiç ellemeyelim. Soğuduktan sonra tüketebilirsiniz. Kömbelerimiz tamamen soğuduktan sonra bir cam kavanozun içerisine yerleştirip kapağını sıkıca kapattığınızda 2 aya kadar tazeliğini koruyacaktır.
Kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir lezzet. Bakın videoda da gördüğünüz gibi kıyır kıyır oldu. Bir kez olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Denediğinizde eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.